Ve diziye ikinci bir transfer daha. Yeni bölümde veya birkaç bölüm içerisinde diziye sürpriz bir isim daha dahil olabilir. Henüz görüşmeler devam etse de diziye muhtemelen Gardaşov'un Amerika'daki abisi olarak bir oyuncu daha katılacak. Bu oyuncu başarılı aktör Kenan Çoban olacaktır. Özellikle Kurtlar Vadisi'ndeki Abdülhey rolüyle hafızalara kazınan, Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz ile kariyerini devam ettiren Kenan Çoban ile anlaşmalar yapılmak üzere. Dizi ikinci sezona başlamasıyla beraber izleyiciyi senaryo anlamında mutlu etmeye başladı. Özellikle Ozan Akbaba'yı diziye dahil etmesiyle şimdiden izleyicinin gönlünde taht kurdu. İlerleyen bölümlerde Kenan Çoban'ın ardından bir de Gürkan Uygun diziye dahil olursa bence dizi zirvenin tek sahibi olacaktır. Zaten Oktay Kaynarca'nın da bu düşünceye sahip olduğunu yapacağı transferlerle anlıyoruz. Sizce Gürkan Uygun diziye dahil olmalı mı? Yorumlara yazabilirsiniz. Yeni analizlerimizden anlık haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.